Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcileri tarafından hazırlanan 21 maddelik Gazze ateşkes planı, Arap ülkelerinin müdahalesiyle köklü değişikliklere uğradı. Katar merkezli El Arabi'nin aktardığına göre Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün'ün ortak baskısı sonrası planda İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesi, uluslararası denetim altında teknokratlardan oluşacak yeni bir Filistin yönetiminin kurulması ve Hamas'ın silah bırakması gibi kritik düzenlemeler yapıldı. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcilerinin hazırladığı 21 maddelik Gazze ateşkes planı Arap ülkelerinin anlık müdahalesiyle değiştirildi. Katar merkezli El Arabi kanalının aktardığına göre Arap başkentlerinin ortak baskısı sonrası plan yeniden şekillendi. Yapılan düzeltmeler arasında İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesi ve uluslararası bir konseyin denetimi altında teknokratlardan oluşacak yeni bir Filistin yönetimi kurulması yer alıyor. Ayrıca Filistin yönetiminin savaş sonrası Gazze'nin idaresinde rol üstleneceği, Hamas'ın ise silah bırakacağı ancak mevcut silahlarının sökülemeyeceği öne sürüldü. Katar, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün'ün de dahil olduğu 4'ten fazla Arap ülkesi, Trump'ın elçisi Steve Witkoff'un sunduğu taslağa müdahale ederek Gazze'den tam İsrail çekilmesi şartını masaya koydu. Revize edilen planda Hamas'ın silah bırakacağı ancak silahların sökülmeyeceği, Filistin yönetiminin ise savaş sonrası idarede yer alacağının altı çizildi. İsrail basınında yer alan haberlere göre Başbakan Benjamin Netanyahu planın bazı maddelerine itiraz etti. Tel Aviv yönetiminin özellikle İsrail'in kademeli çekilmesini öngören bölümlerde düzeltme talebinde bulunduğu bildirildi. Netanyahu'nun planı doğrudan reddetmek yerine kendi pozisyonunu güçlendirecek değişiklikler için Knesset'e oylama taktikleri üzerinde çalıştığı öne sürüldü. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Arap ülkelerinin yaptığı değişiklikleri kabul ederek planı pazartesi günü Beyaz Saray'da İsrail Başbakanı Netanyahu'ya sunmaya hazırlanıyor. İsrail basınına göre Netanyahu 21 maddelik teklifin çoğunu kabul edilebilir bulsa da bazı maddelerde değişiklik talep etti. Yapılan düzenlemeler uluslararası bir konseyin denetiminde Gazze sınırlarının gözetlenmesini öngörüyor. Bu gözetim doğrudan sivillerle temas etmeyecek, uluslararası güvenlik güçleri tarafından yürütülecek. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı görüşmelerde Ankara yönetimi planı doğru yönde bir adım olarak değerlendirdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gazze'de savaşı bitirecek bir anlaşmaya doğru bir yoldayız açıklamasını yaptı. Haaretz gazetesine göre Katar arabuluculuğunda Hamas, esir takasını da içeren planı prensipte kabul etti. Buna göre tüm İsrailli rehineler serbest bırakılacak, karşılığında yüzlerce Filistinli tutuklu özgürlüğüne kavuşacak ve İsrail kademeli olarak Gazze'den çekilecek.